Evet, köyümüzün köyümüzün dere ıslahı çalışması da tamamlanmış. Şöyle kameramızı da çevirelim üste doğru. D S İ güzel bir çalışma yapmış burada. D S İ güzel bir çalışma yapmış gerçekten. Ee, inşallah yazbaşı güzel bir buradan bir sel gelir de burayı da bir temizler diye <laughs> onu da söylemiş olalım buradan. Ee, çok da fazla bir kirlilik yok ama e, iyi bir sele ihtiyacı var. Temizlik gerekiyor buraya da. Ee, şimdi şuradan şöyle geçelim ama köprüden de yukarıya doğru da bir çıkalım. İyice gö- görelim dere ıslahını. Güzel bir çalışma olmuş. Buradan teşekkür ediyorum ben e, D S İ Şube Müdürlüğümüze, çalışanlarına e, teşekkür ediyorum ben gerçekten. Yapılan her bir güzel çalışma kayda değer, övgüye layık diye ben hep söylerim. Hep söylerim. Ee, ileriden de müdürümüzle biz bu konuları bir dertleşmiştik efendim. Bu dere ıslahı konularını. Şimdi çeşme diyeceğim.
Çeşme.
Çeşme.
Yeni yap.
Musluğu yok.
Yapılıyor.
Bunu D S İ mi yaptı siz mi?
Yok, biz yap.
Şimdi bakalım şu şöyle bir drenaj yukarı doğru bir kamerayı çevirelim. Ee, tabii burası burayı evet yapıl yapılacak, burası da biraz yüksek düşmüş he.
Ee, asfalt dökülüp yapılır.
Köprü biraz yüksek düşmüş. Bu yukarıya doğru çok gidiyor mu bu şey?
Gidiyor, gidiyor.
Gidiyor.
Bayağı gidiyor.
Kaç metre yapıldı bu drenaj?
Vallahi yaklaşık bir kilometre herhalde ya.
Bir kilometre. Ortalama ne tuttu, haberiniz var mı?
yirmi yedi milyon diye duydum ben.
yirmi yedi milyon diye duyduz.
Ha.
Bayağı bir çalışma. Bayağı bir çalışma olmuş. Gerçekten D S İ teşekkür hak ediyor. Güzel bir çalışma. Gerçekten güzel bir çalışma. Evet. Güzel bir çalışma. Ha şimdi şu derenin içi çok da fazla kirli değil. Onu da söyleyelim.
Ya bir temizlenmesi lazım.
Bu aşırı bir kirlilik yok yani.
Ya. Ot, ot falan basıyorlar.
E, taban hep beton mu böyle?
Beton.
Artık e, dikkat edilip de bir şey atılmamalı. Yani muhtarlığımız bunu e, vatandaşlarımızı uyarmalı bu konuda.
Evet.
Uyarmalı. E, şu öteki köprünün başını gördük. Uyarmalı, bir şey atılmamalı ki kirlilik, pislik, e, yazın su azaldığında bir kokusu şuyu buyu olmamalı diye bunu da biz buradan duyuralım. Bu da artık muhtarımızın, ihtiyar heyetimizin görevi. Evet.
Güzel bir çalışma olmuş D S İ'nin. Gerçekten abra hoşuma gitti. Ee, ileriye dönük diğer köylerde de çalışmalar, bu e, dere ıslahı çalışmaları var. Plana, programa D S I alıyor. Her yıl bütçeyi belli köylerde ne yapıyor? Harcıyor.